Şaşırdık mı? Hayır. Liz, Landon tarafından aldatıldı. Hem de dört aylık hamileyken. Daha iki üç gün öncesinde bebeklerinin cinsiyetini öğrenme pastası kestiler ve aldatılıyor. Daha üç gün öncesine YouTube'a video koyuyorlar. Hatta Landon diyor ki hiçbir erkeğe güvenmeyin, kocanıza bile güvenmeyin, aldatabilir. Yani bunun yolunu mu yapıyorsun? Ve bugün de story atmış Liz'le sarılırken. Liz kendi Instagram hesabından şu açıklamayı yapmış. Kendi e, nişan yüzüğünü de satıp kadınlara destek vereceğini söylüyor. Yani dört aylık hamile psikolojisiyle bile yine çok iyi otokontrolünü sağlamış ve hala diyor ki e, biliyorum kitlem çok fazla ve ona linçlemeyin, onu linçlemeyin çünkü onu seviyorum, değer veriyorum. Ben sadece kendimi seçiyorum. Yani şu hormonlarıyla bu gerçekten still love him falan yazması bile bence e, yani çok güzel otokontrolünü sağlamış. Gerçekten bravo. Burada da nişan yüzüğünü satıp bağışlayacağını söylüyor. Ve Landon'ın da açıklaması işte herkes hata yapabilir falan. Bak bu bir hata değil. Yani e, evet kabul ediyorsun. Hani herkese güvenmeyin, erkeklere, kocanıza bile güvenmeyin. Ama bunu normalleştiremezsiniz. Sen içinde aldatma güdüsü var diye bunu normalleştiremezsin. Yani yapamazsın böyle bir şeyi.